Yuvamen Çikat var önümüzde.
Aynen aynen gördüm. Bir de üstümüzde solda iki takım, üç takım var. Üç takım lan.
Dört takım, beş takım, altı takım.
Beş. Allah'ım sana geliyoruz.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Bura bir baygın.
Marked a location.
Geliyorum kanka. Yaratığı atan kim lan?
Ben lan ben şunların başına bela edeyim diye attım.
Gene gelip bizim başımıza bela olacak Oğuz. Görsen de bak. Şura baygın.
Bu evin içine attım la.
Marked a location.
Şura baygın.
İki baygın oraya net. Birini çektim. Hop arka vuruyor beni.
Davlus gel. Orada kal istersen.
Tamam ben cover'dayım.
Göremiyorum. Ha, camdan mı vuruyor?
Dur dur sıkıntı yok. Kapıyı aç içeri gireyim.
Açtım.
Geldim kanka. Üst katta baygındı burada.
Ehe.
İki canavar var oğlum etrafında. Kim var? Kim var abi?
Şura geldi Bozkurt.
Marked a location.
Bir bir oynayalım kardeş de şuraya temizleyelim ya.
Ben burada ikiyi temizledim kardeş.
Oğlum bir yaratık sesi geliyor. Ananı avradını, nereden geliyor bu? Bozkurt'a doğru gidiyoruz. Bozkurt buradan çıktı.
Marked a location.
Ne çıktı?
Adam.
Ben cam basıyorum şu an.
Kiliseye doğru mu çıktı?
Yok yok şu tarafa.
Marked a location.
Süpersin.
Öbürü nerede?
Sol karşıda, sol karşıda o da.
Sol karşı şurada. Üstte de var.
Marked a location.
Süpersin.
Orada hala var.
O üç katlı da hala var mı? Aha.
Evet.
Beni vurdu aynen var.
Görüş yok. İkinci katta mı?
İkinci katta aynen orta katta vurdu beni.
Anlı çıktım üst katta.
Üst kat, çatının altında. Baygın.
Basarım. Basamam lan, bir alt katta bir daha var.
Yürü son bir.
Sakin ol. Sakin ol.
Son bir, son bir, son bir.
Canı, canı az. Canı çok az.
Aa canı sıfır. Orta kat canı sıfır.
Gel gel. Dur burada.
O da baygını tutacak.
Bozkurt nerede?
Karanlık.
Sırlık var üstünde şu an.
Bozkurt şimdi onu alıyor işte. Adam burada arkamda.
Adam burada arkamda diyor ya.
Hadi loot'a çöküyorum yeğenim. Oğlum adamlar nerede burada vurdun adaş?
Tepede en çatıda.
Eyvallah.
Eyvallah bizden aga.
Adam burada.
Marked a location.
Bekle geliyoruz.
Ya bir dur oğlum.
Biri orada, biri sağda. Ben hiç ses vermiyorum, ona göre oynayın.
Hop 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 hop.
Binanın binanın dışında.
Değil.
Anıl Anıl Anıl.
Diyorum ki ben hiç ses vermiyorum, ona göre oynayın.
Dur dur.
Sıkıntı yok.
Vurdum bak köşede vurdum. Şimdi halledeceğiz. Bozkurt. Anan avradı. Kaç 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 kaç.
Oo.
O nereden geldi o?
Nerede adaş?
Evin içi gir gir gir, canı bir. Canı bir adaş, canı bir on. Oğlum ya. Bozkurt musun be, temizliyorsun burayı oğlum.
Adamın nicki Pik Tarık mıydı?
Sarık mı?
Terbiyesizlik yapma ya.
Bak ben sıktıracağım. Bakın balkona. Balkona bak.
Ben şu anda görüşüm yok.
Dur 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 daha gelişim yok.
Balkonda bak.
Uzun var oğlum.
Daha gelişim yok.
Balkonda. Balkonda.
Uzun var, buradan Uzi'yle vuramam.
Balkon baygın.
Helal be.
Bomba yok. Ana araba geldi Oğuz.
Gördün.
Nereye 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 nereye?
İçeri ama spor araba iki kişilik.
Marked an open door.
Baygın.
Çok güzel
Helal lan.
Aa öldü, direkt öldü.
öldü lan o.
Direkt öldü.
Helal lan. Helal lan.
Oğlum nasıl vurdum la onu?
Helal lan adaş.
Oğlum zaten tükürsen ölürdü o adam. He?
Ya oğlum yine olmasam var ya götünüz gittiydi ya.
I'm recalling a teammate.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Ne diyor bu lan?
Oğlum ne diyor la bu?
Thanks.
Bu ne diyor lan?
Bende beş, Enes'te dört kill var oğlum.
Ne diyor bu lan diyor. Poçinki'de öldünüz lan.
Ya bir git oğlum, ne ölmesi ya? İngil.
Biz bayıldık be kardeşim.
<laughs> Allah Allah.
E, bayıldınız işte.
Oğlum Anıl gelmiş ki.
Anıl öldü oğlum, gelemez ki artık.
Aynen Enes, Enes bayılmadı. Enes beni kurtardı.
Marked a
Her
Drop düştü oğlum şuraya,
location.
yer olur.
git şuraya.
Lan oğlum zaten ona geliyorduk biz.
Araba geliyor bak, araba geliyor ta şuradan.
Marked a location. Marked a location.
Drop'a.
Enes çöktür baba.
A V M var. U M P bıraktım buraya, onu al Anıl. Mermili uzun şarjörlü.
sekizin var mı? Bırakayım mı sekizi?
Sekizim var.
Arkanda da bıraktılar sana.
Araba geliyor bak oğlum, geliyor bak tepe.
Marked a location.
Bin lan bin çabuk.
Nerede lan?
Tepeye çıktı tepeye. Baygi baygi tek.
Gördüm.
Bagi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum adaş.
Kaçtı kaçtı.
Kaçtı kaçtı aynen.
Kaçtı lan kaçtı. Bak burada burada burada.
Ağzına s-
Marked a location.
Yapış şu önünden çık. Çık önünden.
Marked a location.
Kaldırmaya doğru gidiyor.
Kaldıramaz adaş.
Gördün.
Aa aşağıda.
Solda ağacın dibinde. Bayda
O loot'u bırakın da.
Ne diyorsun lan?
Gel baba gel. Bulut hepimize yeter gel.
Al baba. üç x attım.
Tamam abi, siz işinizi bitirin, alırım ben.
M dört al, M dört al oğlum.
Aman salako. Yandım salako.
Delidir, yakalayın! Deli!
Mavide adam gördüm gibi bak lan. Aynen burada adam var. Burada adam var.
A V M tek atar. Göster.
Burada.
Burada burada burada.
Marked a location.
Hmm.
Oğlum çok gaddar oynuyorsunuz bu oyunu ya.
Aa bomba geldi. Kim attı lan bu bombayı?
Vallahi ben değil. Ben drop'taydım.
Oğlum biri bana bomba attı.
Mavi de adam vardı diyor mu oğlum?
Ha mavi demiş.
Aynen mavide ses var.
Bir daha bomba attı.
A V M tek atacağım ona.
Anıl öldü be.
Aa Türkmüş lan.
Lan Türk lan diyorum lan bana.
Türkmüş, Türkmüş, Türkmüş.
Öbürü Arap'tan mı oğlum?
Aa oğlum o Arap lan.
Aa Arapmış nasıl? <laughs> Seni vurdun Arapmış. Gelirse gelecekler varsa görecekler var yani.
Ya o her zaman amenna.
Alana git alana.
Koçinki'den mi iniyorlar? Ne yapıyorlar? Aa geliyor bak.
Marked a
Aynen.
Sür lan sür sür.
location.
Geliyor.
Aa sağda da var da önce soldakine git. Soldakine git.
Marked a location.
yedi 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 sol yedi sol yedi sol yedi.
Anana avradını sik.
Senin ha, aklına sıçayım ben.
A V M'yi nasıl vurdum gördünüz mü?
Bir Renault vardı bir de Renault vardı bir de.
Onu bunu bırak da A V M'yi nasıl vurdum gördünüz mü?
Gördük gördük.
Yo. Görmek zorunda mıydık oğlum?
Ya gördük deyip geçsene oğlum, uzatacağız şimdi ya.
A V M tek atarım şimdi.
Oo.
Bu evler sanki dolu gibi.
Oo.
Oy.
Tepe tepe tepede de araç var.
Tepede araç yok oğlum.
Var. Bak.
Bu da burada.
Önümüzde lan solda.
Düştüm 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 düştüm.
Oğuz'u alıyorum.
Ulan A V M vurdum yine düşmedi be.
Son bir, son bir.
Drop arkası.
Çok iyi, son bir.
Oğuz'u alıyorum.
Kit basıyorum. Tamam bombaya düştü.
İyi misin dayı?
Burada
Sisliyor, kulübe çıkacak.
Marked a location.
Kulübe çıkacak, diğerini baydım ya. Kulübe. Kulübe düştü Enes.
Belki de baygın oğlum.
Marked a location.
Oy!
Öldü öldü.
Sis içi vurdum.
Öldü öldü.
Bildirmezse ben neyim kardeş?
Neysin?
Vallahi bak. İnşallah ban falan yemeyiz. Sis içi vurdum kardeş.
Neysin? Neysin onu söyle ya.
Bu gay mi?
Gayim lan.
Bu gay mi? Gay mi bu? Gay mi?
Gayim lan ben.
Canaz oyna.
Aha! Beni de arka vurdu lan.
Marked a location.
Birinin bana gelmesi lazım acil. Evde iki baygınım vardı ya. Oğuz.
Hangi ev lan?
Şu alttaki onlar alana düşüyor
Alana düştü lan komple benim bay...
Oynuyor size,
Ar...
gerizekalı.
oynuyor. Ağacın arkası.
Nereden oynuyor?
Düşman görüldü.
İki.
Girdiler lan girdiler. Biri de sağ altta bak şurada.
Marked a location.
Sağından sağınızda hemen.
Katil burayı mı vurdun?
He he.
Oynuyorum.
Oyna oyna, supportundayım şurada.
Şurada büyük ihtimal, şurası büyük ihtimal şu kaya.
Marked a location.
Yo şu ağaç, şu ağaç, şu
O kayada yok, o
Marked a
ağaç.
kayada yok.
location.
Şu var.
Ora temiz.
Çok güzel.
Süpersin.
Şuradakiler ne oldu?
Marked a location.
Süpersin.
Tamam biter onlar. Alanı, alandan çıkamazlar.
Şurada vardı. Şurada. Aa, aşağıda adam çıktı bak.
Marked a location. Marked a location.
Uy süpersiniz oğlum. Oğlum oğlum. İndi indi evden.
Merdiven at.
Evden atıyor.
Dışarı çıkıyor, dışarı çıkıyor.
yedi A V M yedi dışarıda.
Dışarı köşede.
Canı sıfır. Dışarı köşe A V M
Sol köşe.
Üste çıktı.
yedi.
Üste çıktı. Üst baygın. Üst sağ köşe baygın. Dışarı ne durumda? Dışarı ne durumda dışarı?
Dışarıda bir şey yok şu an.
Dışarıda yok kardeş.
Bitti mi?
Ananı avradını.
Hop, arkanız arkanız arkanız.
Ananı avradını. Şu tepeye vur, tepeye vur, tepeye vur.
Marked a location.
Tepeye vur, ağaçtayım. Lavlus. Lavlus ağaçtayım, Lavlus.
Free pick atıyoruz.
Az git lan. Hah.
Biraz daha önüme geç.
Solda da bir iple sıkıyor.
Marked a location.
Solda da bir iple sıkıyor.
Marked a location.
Dur oğlum, dur oğlum, o ipte bir dursun, şu yukarıyı bir alalım.
Arka katil.
Oo.
Lan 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 lan.
Ağaçta.
Ben Anıl'ı alıyorum. Anıl gel merdivene gel.
He he o ağaçta çıktı sağdan.
Merdivene gel Anıl, merdivene gel. Arka görüyor.
Ananı avradını.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ben Anıl'ı aldım. Adaş yavaş oyna orayı.
Sıkım aldı pezevenk ya.
Çok yavaş oyna orayı Adaş. Anıl tamam kanka.
Eyvallah Galdas.
Dur dur.
Katil yapma. Tamam süpersin. Tepe kaldı. Tepe. Uuu.
Tam son bir lan, buraya gelin lan.
Tamam.
Oğlum adamını kurtarmaya gidiyor.
Nereye gidiyor kurtarmıyor oğlum?
Oynuyoruz.
Adamını kurtarmaya gidiyor.
Marked a location.
Gel lan gel lan vur lan.
Oğlum lan biz neredeyiz? Bize baksana
Kulübenin orada.
Marked a location.
bir lan. Allah Allah.
Koşun işte abi koşun.
La bu çocuk bayıldığı
Lan bu çocuk deli mi lan?
Bana geliyor.
zaman var ya dünyayı ayağa kaldırıyor ya.
Bana geliyor, bana geldi.
Marked a location.
Bu burayı tara.
Marked a location.
Vurun lan. Aha. Şerefsiz.
Ha gayret, ha gayret.
Atıyor ya.
Ha gayret. Alırız diye üç kişiyiz ya.
Adam tek tek hepiniz. Bombanız da yok değil mi lan?
Aldık aldık. Katille ben varız oğlum hayatımda.
Ya açı yok bana kardeş. Bana açı yok. Kurban olayım ya.
Bom bomba atacak açıda mı yok? Molotof yakacak
Bomba
Katil on üç sende
falan.
mı kaldı yavşak?
on üç bende var lan. on üç sende on üç bende var oğlum.
on dört oğlum, on dört bende. Babayım oğlum ben.
Ha, doğru sonuncuyu da aldın. Yavşak seni.
Yazdık lan oyunu lan. Oğlum son maç ne yaptık lan?
Ne diyorsun sen oğlum? Karımı merak ediyorum abi.
Kaltas.
Kaç hasarınız var lan?
Oo yavşak da bayağı var lan.
V I P olacak kadar sarımız var abi.
Bakacağım şimdi.
Anıl, <laughs> Anıl yine oynamamış ya.
Ya bu her zamanki hali. Bir de Uzi ile oynuyorum arkadaş. Bak sağdaki silahı görüyorsun değil mi? Uzi bak. Canım sıkmayın.
Oğlum.
Oy, yirmi yedi otuz sekiz.
on, yirmi, otuz, on, yirmi, otuz, kırk bir, kırk iki.
<laughs> Sayamadım, matematik bitti. <laughs>
kırk iki kill lan.